Törpüden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin arkadaşlar. Bugün bayram arkadaşlar. Ve arkadaşlar bayram olduğu için biz de size bir sürpriz yapmak istedik. Size bayram videosu çekmeye çalıştık ve çekiyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar herkesin ilk bayramı mübarek olsun. Ee, koronavirüs sebebinden dolayı herkes evlerinde, İnşallah e, dışarı çıkabiliriz. E, çarşamba günleri çocuklara var. E, arkadaşlar bir de sokağa çıkması var. Bu yüzünden evde çekiyoruz arkadaşlar bütün videolarımızı. E, ben e, bir video çekmeye çalışacağım. E, İnşallah çekerim. E, çarşamba günü çalışacağım arkadaşlar. E, video çekmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sizin herkese bayramınızı kutluyorum. Her büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.